Şimdi öncelikli olarak bariyerimizin montajında yapmamız gereken, bariyerimizi düz bir alana alıyoruz. Teraziliyoruz. Su terazisiyle gerekiyorsa. Gerekli olan terazilemeyi yaptıktan sonra montaj aparatlarımız var. Bu görmüş olduğunuz üzere. Önce bunları koyuyoruz. Bunları koyduktan sonra görmüş olduğunuz şuradaki montaj deliklerinden ölçülerimizi alıyoruz. Daha sonra betonumuzu delerekten görmüş olduğumuz bu saplamalarımızı şöyle 3 parmak kalacak şekilde şu şekilde yere çakıyoruz. Çakım işlemi yapıldıktan sonra şunun betonun içerisinde olduğunu varsayalım. Şu şekilde montajını yapıyoruz. Şu alt kısım, elimle tuttuğum kısım betonun altında kaldığını varsayalım. Burasının elimle olduğu kısmın beton olduğunu varsayalım. Bu şekilde montajını yapıyoruz. Şimdi cihazımızın bağlantı şemasını anlatıyorum. Öncelikli olarak 220 enerjimizi yine bu kısımdan veriyoruz. Şu görmüş olduğunuz kısımda 220 enerjimizin ana bağlantısını buraya yapıyoruz. Tüm her şey bunun üzerinden dağılıyor. Şimdi öncelikli olarak burada fotosel bağlantısını anlatacağım. Fotosel bağlantısında gerekli olan artı eksi 12 volt enerji bu kısımdan alabiliyorsunuz. 12 volt ve GND kısmından alabilirsiniz. Aldıktan sonra fotoselin üzerinde foto ve GND bağlantıları vardır. COM ve NO bağlantıları, COM, NO, NC bağlantıları vardır. Şimdi bu yeni çeşit bariyerlerde NO bağlantısı kullanılır. NO'dan, fotoselin üzerinde almış olduğunuz NO'dan iki tane kabloyu GND ve fotoya bağlıyorsunuz. Harici olarak alıcı bağladığımız zaman da yine alıcının enerjisini yine GND ve 12 volttan alıyoruz. Burada görmüş olduğunuz GND, stop, down ve up. Burada yukarı kaldırmak için up ve GND'ye kısa devre yaptığınız zaman bariyerin kolu yukarı kalkacaktır. Down ve GND'ye kısa devre yaptığınız zaman bariyerin kolu aşağı inecektir. Stop'la GND'ye kısa devre yaptığınız zaman bariyerin kolu olmuş olduğu, kalmış olduğu durumda sabit olarak kalacaktır.
Burada ayrıca bir de flaşör bağlantısını anlatacağım size. Olduğunuz flaşörümüz 220 ile çalışmaktadır. Şurada görmüş olduğunuz flaşörün iki tane kablosu vardır. Birini 1'e, birini 3. şekilde, 3'e gelecek şekilde bağlıyorsunuz. Flaşörün montajı da bu şekilde yapılabiliyor. Şimdi bariyerimize kumanda tanımlamayı gösteriyorum. Şu alanda görmüş olduğunuz üzere 1, 2, 3, 4 adet butonumuz var. En üstteki kırmızı olana basılı tutuyoruz. Anakartın üzerinde görmüş olduğunuz ışık var. Yandı. Sonra kumandanın orta tuşuna basılı tutuyoruz. Çektik ve kumandamız tanımlanmış oldu. Şimdi kumanda silmeyi anlatıyorum. Burada kırmızı tuşumuza basılı tuttuğumuz zaman ekranımızda görmüş olduğunuz üzere no işareti yandı ve kumandayı silmiş bulunuyoruz. Hiçbir şekilde kumandamız çalışmıyor. Şimdi turnikemizin açık kalma süresini ayarlamayı anlatıyorum. Görmüş olduğunuz üzere 4 adet butonumuzdan 2 ve 4 numaralı butona aynı anda basıyoruz. Menüde F1'i buluyoruz. Menüye girdik. Burada 10 saniye, 9, 8 arttırıp eksiltebiliyoruz. En alttaki tuş arttırma, onun üstündeki eksiltme, ortadaki menüden çıkış ve onun üstündeki de kumanda tanımlama tuşudur. Ayarlamayı yaptıktan sonra otomatik menüden çıkacaktır. Bu şekilde kayıt yapmış olarak gözükür. 11 saniye bekliyor gördüğünüz üzere. İşlem bittikten sonra tekrar aşağı indirme, süre bittikten sonra tekrar aşağı indirme işlemine başlayacak. Şimdi öncelikli olarak yön değiştirmek için bariyerimizi kolunu havaya kaldırıyoruz. Bariyer dikey durumda olması gerekmekte. Enerjiyi kestik. Daha sonra alyanlarla şu görmüş olduğunuz parçayı ve bu görmüş olduğunuz parçayı söküyoruz. Bunları çıkarıp ters çevirip ters şekilde takıyoruz. Yayı da yine bulunduğu alandan söküp şuradaki yaylı yerine takıyoruz. Mekanik olarak yapmamız gereken işlem bu kadar. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz OLCL sensörü var. Bunu anakartın üzerinde kabloların renklerini, yerlerini değiştiriyorsunuz. Ve bir de şurada görmüş olduğunuz motor kablolarımız var. Buradan da kırmızıyla sarının yerini değiştiriyorsunuz. Yapacağımız işlem bu kadar.